Cumaoğulları Çiftliği'ne hoş geldiniz. Ben Yasin. Bugün sürümünü yaptığımız yerlerin alaborasına başladık. Alaboraya nasıl başladık? Sürümü yaptık. Videodan da biliyorsunuzdur, sürüm yerleri bitti. Bir iki gün bekledik. Yağmuru bekliyorduk. Dün yağmur yağdı şükür. Yerlerimizin ufak kamyon izleri, ufak tefek sert yerleri yumuşattı. Toprak şu an tam tavında. Alabora girdi an parçalıyor, dümdüz ediyor. Şöyle de gösterebilirsin. Güzel de bir görüntü var. Bulutlar. Yeşillik güzel. Sonbahara doğru yaklaştık işte. Motorumuz her zamanki gibi beş S yüz on beş. Arkasında üç metre his, hisarların rotatili bulunmakta. Biz alabora diyoruz. Yine üstünde alabora yazıyor. Şöyle sileyim. Kimi yerlerde rotil diyorlar, kimi yerlerde rotatil diyorlar. Biz bölgemizde alabora olarak geçiyor. Yine bunun videoları var. Daha önceki videolarda da bulunuyordu. Bu alaboramız üç metre iki doksan iç genişliği var. onar santim sağdan ve soldan kesilmiş. altmış altı bıçaklı, dişli, ağır merdaneli. Bu da çok güzel. Biz daha öncesinde yaklaşık üçüncü nesiliz. Dededen kalma alaboralarımız tamamen hisarlıydı. Ama bu çizgili olandı. Ama şu an bunu aldık. Ağır tip gayet memnun edici. Hani e, nokta nokta ekim yapıyormuş gibi toprağa bastırarak bir işlem yapıyor. Yine ufak tefek üzerinden geçeyim. Hani bin üç yüz elli kilogram ağırlığında. seksen ila yüz yirmi beygir arasında üç metre. Bununla beraber bizim traktörümüz yüz on beş beygir. Kuyruk mili gücüyle de üç metre alabora. Zaten Hisarların kataloğunda da bulunuyor. seksen ila yüz, yüz yirmi beygir arasında hatırladığım kadarıyla bir e, katalog oluşturmuşlar. Bunun bir üstü üç elli. O da yüz otuz beygirlere ulaşan bir e, kataloğu bulunmakta. Gayet memnun edici. Hani bunun üstüne gerek var mı? Yok. Bizimki yatay C tip bir bıçakları bulunmakta. altmış altı bıçaklı. Gayet toprağı güzel bir şekilde hazırlıyor sürüme. Tabi bundan sonra bizim e, Aysan veya tırmık çekimleri isteğe bağlı olarak yine çekim yapıyoruz. Daha öncesinde yapmamıştık. Videolarda da bahsetmiştim daha önceki videolarda ama bu sene bir tırmık işlemi yapacağız Allah izin verirse. Gayet güzel. Rengi de güzel. Makine de iyi. Ağır tip olması, şuna dikkat çekmek istiyorum. Ağır tip olması toprağa bastırıyor.
Ve bir dahaki tırmık veya aysan işleminde daha bir kolaylık sağlıyor. Kesek, ufak kesek oluşumlarını engelliyor. Hani toprağa bastırıyor. Bu da gayet iyi, bizi memnun ediyor. Şunu soranlar oldu. Dikey rotavatör niye kullanmıyorsunuz? Dikey alabora neden kullanmıyorsunuz diye. Bizim topraklarımız hani bu bölgede ağır tip, e, dik olan frizeler de alaboralar da ağır tip topraklarda çok yoruyor motoru veya yüksek beygir olacak. Mesela bizim traktörümüz yüz otuz veya üstü olsaydı bir tahminem tecrübemle toprağa bağlı olarak tabii yine üç metrelik diki biraz hani yüz otuz beygirlerin üstleri, üstlerinde olması lazım ama dik olması da toprağı bir yönden tesviye ediyor. Bir yönden toprağa yardımcı oluyor. Yani yatay olanlarda hisarların yine dediğim gibi uzun zaman, uzun yıllardır hisarları kullanıyoruz. Gayet memnun eder bir tip. Yani ayarlaması kolay, toprağı hazırlaması kolay oluyor. Gayet güzel. Onun haricinde motorumuzu yormuyor. Ayarlaması yapıldığında hani ısı, motoru yoran, ısıtan bir durum olmuyor. Gayet memnun edici. Bununla beraber ha yine traktör içerisine geçtiğimizde e, yine daha öncesinden de bahsettiğim ufak tefek ayarlamalar, bahsetmiş olacağım şeyler var. Kabin içindeki, kabin içerisindeki görüntüleri de geçebiliriz. Evet, şimdi de çekim yaptığımız yerde başlamadan önce nasıl start verdiğimiz ondan bahsedeceğim. Yine kuyruk milimiz otomatik otomemori hafıza kaydımız var. O da otogazda devreye giriyor. Ve şöyle ekranda gözüküyor mu? Gözüküyor. Ben şöyle yana alayım. Arkada eksantrik kollarımız videonun kenarından da gözüküyor. Şöyle ota kuyruk milinde olduğu için ben kuyruk mili yüzde elliden aşağıya indiğinde şöyle gözüküyor. yüzde elliden aşağı indiğinde kuyruk milimiz çalışsın. Yastık başına geldiğimde de kuyruk milini kaldırdığımda yüzde altmışın üzerine çıktığında kuyruk milimiz otomatikman durmakta. Onun haricinde yanda şöyle de parmağımla göstereyim. yüzde doksan iki diyor. Ben yandan şunla yüzde doksana kadar kalksın diyorum. yüzde doksan üzerinde kalkmasın diye bildiriyorum. Buradan yine ayarlamalarını yapıyoruz. Ekranda da bunları görüyoruz. Tabi ekran olmayanlar için veya farklı aynı zaten Massey bu konsolu standart getirdi yeni modellerinde. Hani ben burada daha ayrıntılı, daha hassas bir şekilde müdahale edebiliyorum arkadaki ekipmana göre. Tabi biz bunda yastık başı sıra sistemi var. Ota kayıtla beraber. Onu da şöyle hemen ufaktan bir bahsedeyim. O da Joystick'in üzerinde oto dümen olarak gösteriyor. Arkadaşlar bilir. Şöyle ekranda açtım. Buradan kayıt yaptığımızda yine joystick'in üzerinden F bir F iki oto dümenleme olduğunda yastık başı sıra sistemine dönüşünde bunun yine tuşuyla beraber aktif ettiğimde otomatikman zaten dönüş sağlıyor. Ben bu burayı dönüşü zaten ileri geri yapmıyorum. Direkt hiç ileri geri manevra yapmadan dönüş sağlıyorum. Şimdi de oto memory kayıt, yani bizim devir saatimizi oto kaydı aldık. iki bin devirde başlıyoruz. Oto memory ile gazımızı verdim. Kuyruk milimizi açtım. Eksantrimizi indirdim. Yine ileriye attım. Buradan yine kuyruk milimiz oto kayıtla beraber aktifleştirdim. Kuyruk milimizin oto bahsettiğim özelliği, sıraya başladığınızda kaydı alıyorsunuz. Ondan sonra otoya başlatıyorsunuz. Yine hassasiyet ayarları burada. Geçen videolarda bahsetmiştim. Yine hassasiyetimizi buradan görüyorsunuz. Hani e, keseklenme olduğunda traktör otomatikman yüzde, ekranda da bahsetmiştim daha önce videolarda görebilir. Sağ üst köşeden görebilirsiniz. Traktör otomatikman indirip kaldırıyor. Arkada kol hassasiyet ayarlarını ben yine buradan şöyle bahsedeyim. Kolların açısını, sağ ve sol kolun açısını, dikliğini buradan ortada çekiş mesafesini, hani e, ön kolların aşağıya baskısını da yine buradan görüyorum. Onun haricinde bizim e, rotatilimiz yaklaşık üç metre alabora, yirmi santim derinliğe, iş genişliğine sahip. Dedikten sonra devam ediyor. Gayet memnun edici, güzel. Sadece hani e, şu an ben sol aynadan veya sağ, sağ aynadan sıra takibi yapıyorum. Gayet güzel. Hani bunu düşünen yazanlar oluyor internette. E, görüp izleyenler oluyor. Sağ olsunlar. Görüp izleyenlere de buradan hani kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz memnun olurum. Biz bu tarımla ilgilenirken ben elektrik teknikeriyim. Dededen kalma, dedemin babasından çok uzun yıllardır üçüncü nesil olarak devam ettiriyoruz. Hani dedemin babasını saymazsak ikinci nesiliz. Gayet güzel. Daha farklı şöyle bir şey de olabilir. Hani e, belki denemediğimiz için de olabilir ama Hisarlardan memnunuz.
Traktörü ısındırmıyor, yormuyor. Tabi yine bu traktörle arkadaki ekipman uyumu çok önemli. Zaten bir şey alırken sadece traktör almayla bitmiyor. Traktör aldık, ekipmanı alacaksın. Ekipmanın varsa traktör ona göre alacaksın. Çünkü birbirine kombine bir uyum olması lazım. Tabi bunu biz aldık. Biz bir sürüyoruz. Alabora çekiyoruz. Tırmık çekiyoruz. Arkasını ekiyoruz. Bunu yurt dışında adam alabora arkasında çizel tarzı tırmığı, aysan tarzı bir ekipmanı ve onun arkasında da ekim mibzeri bulunuyor. Şöyle yastık başına geldik. Sıra sistemi yastık başı biz de off kullanmıyoruz. Ama şeyden bahsediyordum. Ee, biz de tek tek hani hepsine ayrı bir işlem uyguluyoruz. Ama bunu yurt dışında, tabii yurt dışında Avrupa'nın ikliminden kaynaklı adamlar ve hani imkanlar dahilinde işlem yapıyor. Şöyle bir yastık başına geleyim, göstereyim. Hani eksantri kaldırdım. Kuyruk milimiz durdu. Şu an sıraya giriyorum. Eksantri indirdim sadece. Görüntü de güzel. Eksantri indirdim ve devam ediyor. Şöyle geçeyim. Gayet güzel. Şu an elimden geldiğince sizlere yaptığım işi, tarım işinden bahsetmeye çalıştım. Kullandığım ekipmanlardan bahsetmeye çalıştım. İçeri kabinden aktaracaklarım bu kadar. Cumaoğulları Çiftliği kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugün Allah izin verse e, rotilimizle, alaboramızla işlemimizi bitireceğiz. İnşallah başka videolarda, başka sezonlarda, başka hasatlarda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.